Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün günümü yönetiyoruz. Evet, yöneteceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım diyorum. Yatıyorum. Sabah kalktım. Sahibimi uyandırdım. Sonra çişim geldi. Çişime gittik. Korkuyorum sabahlar, evet. Sevmiyorum tuvaleti biraz. Sonracığıma e, sahibim sonra telefonu aldı eline. Ben de video izledik. Benim videolarıma baktık, ne kadar beğenmişsiniz diye arkadaşlar. Sonra işte öyle geldim buraya, yattım. Yemek yedim. Sonra arkadaşlar ne yaptım? Yani geldim buraya yattım. Bir iki kere oynamış olabilirim böyle sahibimle, böyle ısırmış falan olabilirim. Bilmiyorum. Belki olabilir, evet. Ee, arkadaşlar birazdan çok canım sıkıldığı için televizyonu açacağım arkadaşlar. Evet, televizyonu açacağım birazdan arkadaşlar. Ee, birazcık grip oldum. Evet, grip oldum. Ama arkadaşlar çok iyiyim. Veterinere gittik. Bir şey yok. İlaçlarımı kullanıyorum. Sadece biraz burnum tıkalı. Evet. O yüzden neden? Neden diyoruz ki buzdolabına girdim. Evet. Arkadaşlar şimdi ben televizyon açayım. Geleyim. Geldim. Açılıyor. Arkadaşlar. İnşallah kanal vardır. Evet. Ya. Ne yapsam? Ben yemek yiyeceğim herhalde.
Bol fıstıklı e, ve tereyağlı bu tarifi izleyelim.
Yemek yiyip geleceğim. Aa evet, film izliyorum.
Bakalım biz yapabilecek miyiz bu hafta?
Yuhu, en sevdiğim.
Denemekte fayda var.
Evet, yemekler güzel.
Sizi izliyoruz. Önce şu e, tereyağda yapıştırma kısmı.
İzliyorum. Evet arkadaşlar, şu an ısırıyorum terli.
Kadayıfın arasına fıstığı hapsetti, gizledi.
Ay.
Bu kadar mı? Hayır. Nasıl olsa memlekette fıstık çok. Üzerine de ekeriz diyor. E, tereyağlar koyduktan sonra Evet.
İzliyordum, sonra baktım.
Pişecek değil mi?
Pati var.
Pişecek fırında.
O pati var, evet.
Fırında eriyecek.
Ondan sonra şerbet ilave edilecek.
Pati gördüm.
Evet.
İkram olurken de üstüne fıstık serpeştirip öyle ikram edilecek.
Aha, patik gördüm ve dayanamıyorum arkadaşlar patik görünce.
İşte bu kadar. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Patik görünce <laughs> kimse tutamıyor.
Teşekkür ederiz. Efendim hem tatlımızı hem tariflerimizi hem de daha fazlasını sizlere anlatacağım ve tadacağım.
Evet, neden geliyorum ben de bilmiyorum.
Az sonra.
Oh, sonunda bıraktım. Ah. Sahibimin elimi parçaladım arkadaşlar az önce. Yatacağım arkadaşlar. Sıkıldım. Şimdi sizden kapatıyorum. Kapattım. Hadi kapattım arkadaşlar. Aa, fiş. Bakın şu fişi ben alayım. Şu fiş gitsin artık. Ceren Meren çarpardım ama arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar şimdi ya sahibim şu an yatakları topluyor ve onu izliyorum. Çamaşır makinesi açıldı gibi en sevdiğim şey. Çamaşır makinesi. Kudur. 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 Ha, çamaşır makinesi açıldı. Hemen çamaşır makinesine giriyorum. Arkadaşlar birazdan başlıyor. Başladı. Çok güzel değil mi? A S M gibi evet. Çok güzel. Şu köpüklere bak. Bunun içine girmek. Eğer girmemi istiyorsanız üç like. Bilemedin dört. Hadi arkadaşlar ben isterim. Sahip bu bozuldu galiba. Sahip. Bu kadar çalışmıyor. Allah Allah, bozuldu mu ne? Bilmiyorum. Arkadaşlar en sevdiğim şey yatakları bozmak. Yataklar gidiyor. Yataklar gidiyor. Evi çekeyim açık daha. Evet arkadaşlar ceza aldım. İki gün ödül maması yemeyecekmişim. Hala işim var arkadaşlar. Hem yatak yüzünden de iki gün. Üç gün. Ödül maması verilmez mi? Anne. Anne. Söyle bana anne. Anne. Bir yatak için. Üç gün ödül maması alamıyorum. Abi. Abi. Evet arkadaşlar sahibimle konuştum ve bir indirdim. Yarın hemen bugün yemiyorum. Şimdi sahibimle oyun zamanı. Ne sevdiğim şu gıdığıma vurmalara. Gıdıma. Şşt, ver topu. Şu sahibime vereyim de topu. Bak top bir top bir top bir. Hatta.
Arkadaşlar saat yedi falan oldu. Evet. O, o, o saatte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burası benim oyun alanım. En sevdiğim şeyler saksılar var. Ve burada ip. Ben. İnternet ve şurada halkayı görüyor musunuz? Halkaya bayılıyorum. Halkaya bayılıyorum arkadaşlar. Ve kamera. Tamam bu kadar. Evet. Saat yedi arkadaşlar. Birazdan uyku molama gideceğim. Evet arkadaşlar, uyuyacağım birazdan. Hoppa. Uyuyacağım. Uyuyacağım birazdan. Evet. Artık hava kararsın öyle uyumayı düşünüyorum. Belki kalkarım. Bilmem. Daha tuvalete gitmedim. Nasıl bir şeyse arkadaşlar. Akşam olmasını bekliyorum. Evet. Akşam. Evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? Video bitti arkadaşlar. Bu sefer çok uzun galiba oldu. yedi dakika falan oldu ilk defa. Şimdi perdeyi yiyorum. Evet. Aşkta sanki kemiriyorum gibi ama hayır. Bye bye arkadaşlar. Bye bye.